MRT Cast Akademi Dizi Film ve Müzik Yapım Şirketi'nin Çanakkale Şubesi'nden herkese kucak dolusu sevgi ve selamlar. Değerli dostlar, sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz antrenörümüz, değerli hocamız Kemal Şentuna. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk Murat Bey.
Ayağınıza sağlık. Ne iyi geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Hamdolsun, çok şükür. Sevgili izleyiciler, Çanakkale'li gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzak tutup sanata, spora ve çeşitli aktivitelere yöneltmek için birlikte bir çalışma gerçekleştireceğiz. Bugün burada sizlere bunu da duyurmuş olalım. Evet Kemal Bey.
Şimdi bizim hayatımızın üçgeni diyorum ben buna. Bilim, sanat ve spor. Çok değerli kavramlar. Siz bu anlamda Çanakkale'mize bir değer katan böyle bir hareketi başlatmış bulunuyorsunuz. Ben öncelikle sizi bu manada tebrik etmek istiyorum. İşte MRT Cast Ajans ve Akademi sanatsal çalışmalarda Çanakkale'yi ön plana çıkaracak bir kuruluş olarak benim dikkatimi çekti. Bu anlamda sizi ziyaret etme ihtiyacı hissettim. Öncelikle misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz güzel düşünceleriniz için <clears throat> ayrıca. Biz gençlerimiz için, Çanakkale için elimizden geleni yapacağız. Böyle bir oluşuma ihtiyaç olduğunu söylediler. Buradaki dostlarımız şubelerimizden bir tanesini de buraya açmaya karar verdik. Sporcu dostlarımızla, siz değerli hocalarımızla, gençlerimizle beraber onları yanımıza alıp dediğim gibi sanat, spor, işte eğlence, ticari konuda ne yapmamız gerekiyorsa gençlerimizi uyuşturucu gibi, telefon bağımlılığı, işte sosyal medya bağımlılığı, her türlü kötü ortamlardan uzaklaştırıp onları hayata, devletimize, milletimize faydalı işler yapmaya, faydalı bireyler yetiştirmeye özen göstereceğiz, gayret edeceğiz. Bunu da hep birlikte başaracağız inşallah sizlerle.
Ben de eğitimci kişiliğimle her zaman size destek verme adına yanınızda olmak isterim.
Destekleriniz.
Yani çok değerli bir hizmet yapıyorsunuz. Umarım başarılı olursunuz. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz desteklerinizden dolayı. Hoş geldiniz tekrardan, ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler Murat Bey. İyi ki varsınız.
Sizler de. Peki o zaman buradan tüm izleyicilerimize, dostlarımıza tekrardan kucak dolusu sevgi ve selamlar iletelim. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere diyorum.